Hubyar Köyü'nün yolları ile ilgili size bir video izleteceğiz. Bu çektiğimiz video Hubyar Köyü'ne ulaşımın sağlandığı Tokat Almus Değeryer Köyü üzerinden bir video. Ve videonun devamında da Hubyar Köyü'ne Sivas Doğanşar İçdere Köyü üzerinden, eski ismiyle Cecek Köyü üzerinden ulaşılan yolun durumunu göstereceğiz. Bir de Hubyar Köyü ile yaklaşık aynı rakımda bulunan Sünni komşularımız olan bizim buradaki Sarıören Köyü'nün yollarını göstereceğiz. Şimdi bunları niye göstereceğiz? Tabii ki şunun için. Bizim köyün yolları, yani Hubyar Köyü'nün yolları asfaltlandı bir şekilde. Bin bir uğraşla asfaltlandı. Onu da ayrıca anlatmak gerekir ama şimdi konumuz bu değil. Asfaltlandı ama bakımı yapılmıyor. Yani şu anda yolda bir sürü patlak var, bir sürü tahrip olmuş yerler var. Araçların geçişinde sıkıntı yaşanan yerler var. Dolayısıyla da burada bir sıkıntı var. Yani yollarda bir sıkıntı var. Şimdi Sarıören Köyü geçen gün komşumuz olan, iyi de ilişkilerimizin olduğu bu komşu bir Sünni köy burada. Bu köyün yolları ile ilgili bir tamir bakım, yani asfaltın tamir bakımı yapılıyor idi. Biz de sordurduk, dedik ki yani bu buraya da yapılacak mı diye. Yapılmayacağını söylemişler. Yani Almus Kaymakamlığı, ilçe özel idaresi yapılmayacağını söylemiş ve aldığımız duyumlar, duyum derken şunu da ifade edeyim. Sonuçta biz bu köylüyüz, burada doğduk, bu bölgenin insanıyız. Almus'taki Almus ilçesine bağlı hem Alevi köyleri hem de Sünni köylerinin hepsinde tanıdığımız dostlarımız, ahbaplarımız var, komşularımız var. Muhtarlarıyla hemen hemen hepsiyle ilişki içerisindeyiz. Ayrıyetten bölgede siyaset yapan, hangi partiden olursa olsun insanlarla da ilişkilerimiz var. Soracağımız kişiler var anlayacağınız. Yani bunları teyit ettirebileceğimiz, soracağımız kişiler var. Bir duyduk ki kaymakam, Almus Kaymakamı bizim Hubyar Köyü muhtarına küsmüş. Yani inanmadım yani. Şimdi dedik ki ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kaymakam yani sonuçta devletin buradaki yetkilisi. Yani devlet yönetiyorlar bunlar. Yani küsmek ne demek? Çocuk mu bu yani? Hakikaten teyit ettirdik. Yani işte meclis üyesi tanıdığımız arkadaşlarımıza işte ya da bölgede siyaset yapan bildiğimiz insanlara sorduk. Farklı partilerden. Ve aldığımız cevap şu oldu. Evet, hakikaten muhtara küsmüş kaymakam. Niye küsmüş?
Muhtar buraya çöp konteyneri gönderildi bu Mayıs ayında. Ondan önce de geçtiğimiz Ekim ayında da, işte Eylül ayında da burada bir çöp temizliği yapıldı. Vali gelmişti. O hikayeyi bizi takip edenler, yani burada olup bitenleri bilenler bilir. Nasıl olduğunu da bilir. Konteynere geldikten sonra bizim muhtar Kaymakam Bey'e teşekkür etmemiş. Ve Kaymakam Bey muhtarımıza küsmüş. Küstüğü için de Hubyar Köyü'ne bu sene hiçbir hizmet gelmeyecekmiş. Bunu söylemiş. Bana demiş hizmet talebiyle gelmesin demiş. Yani biz buna şaşırdık. Dedik ya bu işte bir yanlışlık var. Yani bu kaymakam böyle bir şey yapmaz. Hani bu çocuk mu? Devlet yönetiyor, eğitim almış, bürokrasi eğitimi almış. En azından bu işleri biliyor olması lazım. Yani babasının parasını dağıtmadığını, babasının parasıyla ya da işte ne bileyim kendi maaşını dağıtmadığını biliyor olması lazım. Sonuçta bu köylerin de ödediği vergiler var. En azından dolaylı vergiler var. Herkes yapmış olduğu alışveriş üzerinden dolaylı vergi ödüyor ki bu ülkedeki vergilerin büyük çoğunluğu dolaylı vergilerdir. Dolayısıyla bu mümkün değil hani böyle bir şey olabilmesi dedik. İnanmadık ama böyleymiş yani. Şimdi bir defa Almus Kaymakamı'nın ve bölgedeki yetkililerin şunu bilmesi gerekiyor. Ya Hubyar Köyü sıradan bir köy değil birincisi. Yani burası bir Alevi inanç merkezi. Herhangi bir Alevi köyü de değil yani. Bir Alevi inanç merkezi. Buraya yüzlerce, binlerce, on binlerce insan geliyor. Ve Türkiye'nin her tarafından geliyor. Bu yollardan geçiyor, bu yolları kullanıyor. Şimdi biz bunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki bakın Alevi-Sünni ayrımcılığı yapmayın. Bak hizmeti eşit götürün dediğimiz zaman valla feryadı figan ediyorlar. Yani geçen sene valiye söyledik bunu. Vali gelmiş bizim buraya feryadı figan etmiş. Ben ayrımcılık yapmıyorum. Ama geçerken de bu yollardan geçiyor yani vali bunu söylerken aynı zamanda da bu yollardan geçiyor. Şimdi buradan tekrar ediyoruz. Sayın Kaymakam Bey'e söylüyoruz. Diyoruz ki bak bu işlerden vazgeçin. Halkla inatlaşmayın. Toplumla inatlaşmayın. Burası Alevi inanç merkezi. Siz devletin yetkilisiniz ve göreviniz bütçeleri, kaynakları eşit bir şekilde, adil bir şekilde, vicdanlı bir şekilde dağıtmaktır. Yani Sarıören köyünün yolları yapılırken Hubyar köyüne hizmet götürmeyeceği sözü kabul edilebilecek bir söz değildir. Bunu reddediyoruz. Ve bu sözü reddediyoruz. Hubyar köyüne hizmet gelmek zorundadır. Getirmek zorundasınız. Çünkü kendi babanızın parasını ya da kendi maaşınızı harcamıyorsunuz. Sizden talep etmiyoruz bunu. Bu ülkeye vergi veren vatandaşlar olarak, bu ülkenin yurttaşları olarak, bu köylerin, bu ilçelerin halkı olarak talep ediyoruz. Dolayısıyla İnatlaşmayın, bu tür bir inatlaşmaya da girişmeyin. Bu kimse için de hoş olmaz. Yani en azından görevinizi yapmadığınız için biz de hukuki anlamda da yetki anlamında da ne varsa elimizden gelen biz de onu yaparız o zaman. Yani işi bu noktaya getirmenin anlamı yok. Lütfen gereğini yerine getirin. Vatandaşlar arasında ayrımcılık yapmayın. Nasıl Sarıören Köyü'ne hizmet götürüyorsanız, oranın yollarını, tamirini, bakımını yapıyorsanız, niye Sarıören Köyü'nü söylüyorum? Çünkü aşağı yukarı Hubyar Köyü ile aynı eşit uzaklıkta Almus ilçesine ve rakım olarak da aşağı yukarı aynı yükseklikteki bir yer. Yani benzerlik var. Ama büyüklük açısından Hubyar Köyü'nün 22 mahallesi var. Bu 22 mahallenin bir tanesi sadece Tekke Mahallesi. Asfalt sadece buraya geliyor. 21 mahalleye yolu toprak yol. Keza Sarıören Köyü'nden gidilen Köroğlu'nun durumunu videoda izleyeceksiniz yani. İşler acısı bir durum var. Yani bir Alevi köyüne döndüğünüz anda toprak yol başlıyor. Bittiği anda Sünni köyüne döndüğünüz anda da asfalt yol başlıyor yani. Bu olabilecek bir şey mi yani? Şimdi bu ayrımcılık değil de ne yani? Hani bunun başka bir izahı, başka bir tarifi var mı? Ya biz ayrımcılık yapmıyoruz diyenlere bu yayınlayacağımız videoyu, yani bu devamındaki videoyu izlesinler. Bakalım ayrımcılığı kim yapıyor, kim yapmıyor? Kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor? Yani biz bir şey söylemiyoruz, yolların kendisi söylüyor. Yani bakın bunu yapmayın. Bak bu yönteme başvurmayın. İnsanlara kin, nefret duygularıyla, intikamcı duygularla bakmayın. Bu halk, bu bölgenin insanı Alevisiyle, Sünnisiyle barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşıyorlar. Yeter ki siz devlet yetkilileri olarak bu ayrımcılığı yerine yapmayın. Yani siz ayrımcılık yaptığınız zaman insanlar bu ayrımcılık hissine kapılıyorlar ve kendilerini kötü hissediyorlar, kendilerini ötekileştirilmiş hissediyorlar. Dolayısıyla siz ayrımcılığı yapan sizsiniz. Yani bundan vazgeçin ve Hubyar Köyü'nün hakkı olan yollarını ve hizmetlerini yerine getirin. Talebimiz budur. Kimseye küserek, darılarak, kızarak devlet yönetemezsiniz, yönetilmez. Sanırım size de böyle öğretmemişlerdir. Herhalde üst yetkilileriniz bunu haberdar olurlarsa sanırım onlar da kabul etmezler. Sizin de hoşunuza gitmez bu. O yüzden herkes görevini yapsın. Talebimiz bu, başka da bir şey değil yani. Bulunduğumuz yer burası tam Değeryer Köyü'nden ana yoldan yukarı doğru çıktığımız zaman iki köyün ayrıştığı yer, ayrım yeri daha doğrusu. Sol taraftan Sarıören Köyü'ne gidiliyor. 3 kilometre mesafe var. Sağ taraftan da Hubyar Köyü'ne geçiliyor. Sarıören Köyü yazıyor ve bu yol Sarıören Köyü'nün.
Şimdi Sarıören köyünde çalışmaları ve yolun durumunu hep birlikte göreceğiz, ne olup ne olmadığını. Evet, burada resmi plakalı bir kamyon var. Yol çalışması için 60 SA 825 o kamyondan asfalt getirmişler. Burada hani eğer varsa çukurluk bir yer, bozulmuş bir yer, oraları yamıyorlar anladığımız kadarıyla. Evet, burada bir buraya dökmüşler yine bir yama malzemesi, asfalt oraya dökmüşler. Yani esasında yolun kenarları onlarda. Burada silindir var. Şimdi ona bakacağız. Buraya dökmüş. Yani işçiler sanırım öğlen yemeği molasındalar. Sarıören köyüne hoş geldiniz diyor. Burası Hubyar köyüyle aşağı yukarı aynı rakımda. Evet, burada yamalar var. Şimdi şu tabelanın önünde bir duralım. Niye duralım? Şimdi bu Sarıören köyünden buradan şimdi Köroğlu Mahallesi var. Bu Köroğlu Mahallesi Hubyar köyüne bağlı bir mahalle. Yani mezra deniliyor ya. Orada oraya buradan gidiliyor. Şimdi bakın, şimdi burada ilginç bir şey var. Oraya kadar yol çok düzgün, düzelmenmiş falan. Burası toprak ama. Yani Hubyar köyüne ait bir Alevi köyüne girerken burada hemen şeyi görüyorsunuz. Farkı görüyorsunuz. Ben biraz ineyim şöyle. Yani bu yolda toplamda 300 metre. Yani 300 metre mesafe var. Ama bu 300 metre mesafe toprak. Yani toprak yol. Evet, şimdi bu toprak yoldan geliyorsun. Sarıören köyünün aşağıdan yukarıya gelen asfalt yoluna dahil oluyorsun. Yani aradaki farkı da sanırım herkes görüyor. Evet, buradan da parke taş başlıyor yol. Yolun parke taş döşenmiş kısmı, yani Sarıören köyüne doğru döndüğümüz zaman asfalttan sonra da parke taş başlıyor. Silindir makinesi düzeltmeleri yapıyor ve şu anda evet burayı bırakmışlar. Çünkü öğlen yemeğine yemek arası vermişler. Yemek arasından sonra görevlerine devam edecekler. Evet, şimdi Hubyar Köyü sınırından, yani o tabelanın altından Hubyar Köyü topraklarına girdik. Şimdi buradaki yolun durumunu da sizlere göstereceğiz.
Tüm mahallelerin yolları toprak zaten. Sadece tekkeye doğru ana türbenin olduğu, şimdi buradaki durumu görüyorsunuz. Yani buradaki devam edelim. Yolun durumu belli. Yol patlamış. Kenarlar zaten keza yani patlıyor. Yolun asfaltın söküldüğü ve açılan çukurluk, araçların tam geçtiği noktada ortada da tümsek oluşmuş. Yolun durumu bu. Devam ediyor ve yine aynı şekilde hemen akabindeki alanda bu şekilde yol patlamış durumda. Ve yine devamında aynı şekilde burada sollu sağlı, burası da böyle. Yani buraya bu kadar net, açık, yolun durumu bu kadar açık ve net vaziyetteki yere herhangi bir şey yapmayacağız, herhangi bir çalışma yapmayacağız deniliyor. Evet, şimdi tekrar bir asfalttan geçiyoruz. Yani gördüğünüz gibi asfalttan geçip asfalta tekrar devam ediyoruz. Durum böyle. Hani şimdi söylediğin zaman ya biz Alevi Sünni ayrımcılığı yapmıyoruz diye tepiniyorlar. Yani biz geçen sene valiyi şikayet etmiştim çöp meselesi yüzünden. Vali köye gelip burada tepinmiş. Ben asla böyle bir şey yapmam, asla böyle bir ayrımcılık yapmıyorum diye. Ya biz demiyoruz ki, yollar söylüyor sana ne yaptığını. Yani ayrımcılık yapıp yapmadığını işte bu yollardan geçtiğin zaman sen de anlarsın. Bak şimdi yine bir asfalta giriyoruz yani gördüğünüz gibi. Yol bu. Yani asfalt yolumuz.
Burada delik oluşmuş, üzerine diken kapatılmış ki araba lastikleri düşmesin diye, zarar görmesin araba lastikleri diye. Evet, devam ediyoruz yine. Burada da aynı şekilde. Lafa gelince herkes kardeş. Lafa gelince herkes birlik beraberlik içerisinde. Hiçbir ayrımcılık yok. Ama işte pratikte burada. Uygulamada burada. Hani konuşmaya nasıl bir ayrımcılık olup olmadığını anlatmaya gerek yok ki. Zaten gözüküyor. Evet, hepsiyle <clears throat> eski ismi, yeni ismiyle Doğanşar ilçesinden çıkıyoruz. Şimdi burası, evet, köyün son noktası. Köyden çıkılıyor artık, İçdere köyünden. Ve buradan sonra Hubyar köyü bağlantısı oluşacak. Şimdi İçdere köyünün son noktasına kadar parke taşla çıkış yapılıyor ve burada köyün şeyi bitiyor. Yani köyle ilişki, İçdere köyle ilişki bitiyor ve toprak yolu başlıyor. Niye? Çünkü bundan sonra Hubyar köyü var. Başka bir köy yok. Başka bir Sünni köy yok. O yüzden Alevi köyüne gidiyoruz şu anda. Hubyar köyüne ve yol işte gördüğünüz gibi yol böyle yani. Böyle devam eden bir yol var. Topraksı İçdere köyünün sınırlarının, arazi sınırlarının da, yani tarla sınırlarında bittiği noktaya doğru ilerliyoruz. Aslında bu varacağımız dere Sivas'ta Tokat'ın da sınır noktası, yani il sınırı. Şimdi burada ilginç tabii şöyle bir şey var. Hubyar köyü Almus, Tokat Almus ilçesine bağlı. İçdere köyü Sivas Doğanşar ilçesine bağlı. Burada Sivas yolu sınırı tamamlanıyor, arazi sınırı. Ve şimdi bu dereden sonrası Tokat. Evet, buradan şimdi Tokat sınırlarına geçiyoruz. Evet, Sivas'tan şu anda Tokat'a geçmiş olduk. İl sınırı buraydı. Şimdi burada bu yola Tokat Almus Kaymakamlığı yetkilileri, belediyesi neyse ya, belediye bakmıyor da kaymakamlık, İl Özel İdaresi hiç ilgilenmiyor. Buraya hiçbir zaman buranın, bu yolun bakımıyla, temizliğiyle, işte grayderle düzeltilmesi gibi hiçbir iş ve işlemi yapmıyor. Bu yola da Sivas Hafik, pardon Doğanşar Kaymakamlığı bakıyor. Yani Almus görevini yapmıyor. Almus ilçesi görevini yapmadığı için, oradaki kaymakam görevini yapmadığı için, il özel idaresi görevini yapmadığı için köylüler kişisel ilişkilerle rica ediyorlar ve buradaki Doğanşar ilçesinden bunu temin ediyorlar. Bu yola da Doğanşar Özel İdaresi, Doğanşar ilçesi, Doğanşar Kaymakamlığı bakıyor. Yani Almus Kaymakamlığı'nın böyle bir yoldan haberi bile yok yani. Hiç umurunda bile değil. Onlar da hiç ilgilendirmiyor sanki. Kendi sınırları değil sanki. Hubyar Köyü ile alakaları bu kadar. Yani Almus Kaymakamlığı'nın Hubyar Köyü ile alakası bu kadar yani. Burada hani söyleyince bir sürü ayrımcılık, bayrımcılık falan deyince herkes birlik, beraberlik, kardeşlik edebiyatı yapıyor. Ama aha bu yollar bunu söylemiyor işte. Size gerçeği bu yollar anlatıyor.